Arjantin, Tayland ve Senegal'de de ilk kez Omicron varyantı tespit edildi. İtalya'da yeşil geçiş belgesi yürürlüğe girdi.
Koronavirüs vaka sayılarında artışı hızlandıran Omicron varyantının kökenine dair Belçika'dan dikkat çeken bir açıklama geldi. Belçika, varyantın Güney Afrika'dan haftalar önce kendilerinde tespit edildiğini, hastanın Kasım iki bin yirmi birin ortalarında Çekya'dan Belçika'ya dönen bir öğrenci olduğunu açıkladı. Hollanda'da daha önce benzer bir açıklama yapmış, vakanın ilk kendilerinde görülmüş olabileceğini duyurmuştu. Omicron varyantının hızla yayıldığı ülkelerden biri de Amerika Birleşik Devletleri. Ülkenin on yedi eyaletinde Omicron vakası tespit edildi. Sağlık yetkilileri ilk bulgular ışığında Omicron'un Delta varyantından daha az tehlikeli olabileceğini belirtti. Avrupa Birliği ülkelerinde de Omicron vakaları önemli ölçüde arttı. Portekiz'de otuz dört, Danimarka'da yüz seksen üç, Almanya'da on beş teyitli vaka var. İtalya'da yeşil geçiş belgesi yürürlüğe girdi. Belgeye sadece aşı yaptıranlar ve hastalığı geçirenler sahip olabilecek. Restoranlardan tiyatrolara kadar pek çok alana belgesi olmayan giremeyecek. İngiltere'de vaka sayısı bir günde yüzde elliden fazla artarak iki yüz kırk altıya yükseldi. Ülkede kısıtlamalar devrede. Arjantin, Tayland ve Senegal'de de ilk kez Omicron varyantı tespit edildi. Japonya'da varyantın görüldüğü kişi sayısı üçe yükseldi. Rusya'da son yirmi dört saatte otuz iki bin yüz otuz altı yeni vaka tespit edildi. Kamu Sağlığı Kurumu, Güney Afrika'dan gelen on Rus yolcuda koronavirüs görüldüğünü, bunlardan ikisinde Omicron bulgularına rastlandığını bildirdi. Filipinlerin başkenti Manila'da altı dokuz yaş arası çocuklar okula döndü. İki yıl süren çevrim içi eğitimin ardından öğrenciler plastik pencerelerle kapatılmış sıralarda oturdu.